Şimdi bana yazıyorsunuz Burcu emziriyorum ben de kullanabilir miyim de, bakın DM kutumda hala mesajlaşmalarım vardır. Hepinize hep dedim ki arkadaşlar bunun kararını ben veremem, doktorunuza sorun. Bir sağlık probleminiz, bir sıkıntınız varsa tabii ki de doktorunuza sorun arkadaşlar. Doktorunuza sormadan kullanmayın. Ama şu da bir gerçek ki ben doğumdan sonra çok ciddi kilo aldım. Bir türlü iştahımı kontrol altına alamıyordum ve etraftan kullanan arkadaşlarım olduğu için dayanamadım. Doktoruma sorup ben de kullanmak istedim ve etkisini gördüm. Yani bunu neden sürekli linçlemek amaçlı işte ama insanların sağlığı da şöyle de böyle de, sadece hani böyle hazırda bekliyorsunuz ki insanlara saldıralım diye. Yapmayın. Özellikle ben böyle bir zamanda kesinlikle stres olup böyle şeyleri kafaya takmak istemiyorum ama yapım gereği de kafaya takan bir insanım. Üzülürüm yani. Zaten direkt sesim gider. Lütfen yani bu dönemde.